Tekrardan merhaba. Cinayet Güncesinin 14. bölümüne hoş geldiniz. 14. bölümün konusu Gabriel Fernandez cinayeti. O yüzden özellikle çocuk istismarı içerdiği için hassas olan kişilerin dinlememesi daha iyi olacaktır. Gabriel Fernandez 20 Şubat 2005'te doğuyor ve başından beri çok zor bir aile hayatı var. Çünkü annesi başka bir çocuğa bakmak istemiyor ve onu ailesinin yanına bırakıyor. Annesi tarafından istenmeyen Gabriel hayatının çoğunu büyük amcası ve büyük amcasının partneriyle geçiriyor. Aslında büyük amcasıyla ve partneriyle yaşarken Gabriel gerçekten çok mutlu bir çocuk. Fotoğraflarda gözüktüğü kadarıyla, akrabaların anlattığı kadarıyla hep gülen, çok aktif, çok mutlu ve gerçekten büyük amcasına ve partnerine hani aşık bir çocuk diyebilirim. Yani çok seviyor onları. Daha sonra da büyük anne ve büyük babasının yanına taşınıyor. Ancak 2012'de annesi kendi kızlarına istismar etmesine ve ihmal etmesine rağmen aniden bir karar alıyor ve Gabriel'i akrabalarının düzgün bakamadığına ve onu eve götürmek istediğine karar veriyor. Bunu yapmasındaki amaç da Gabriel'i de eve getirip Gabriel'den de bir refah yardımı aslında almak devlet tarafından. Gabriel'in büyük anne ve büyük babası buna itiraz ediyorlar ama ellerinden bir şey gelmiyor çünkü çocuğun annesi. Ve anne çocuğu Ekim 2012'de eve getiriyor. Peki bu evde başka kimler var? Gabriel'in annesi, annesinin erkek arkadaşı ve 11 yaşındaki ile 9 yaşındaki iki büyük kardeşi var evde. Kısa bir süre sonra Gabriel bir ilkokula yazılıyor burada. Başlarda her şey çok iyi ama bir gün okula geldiğinde çocuğun yüzünde yaralar var, morluklar var. Burada sınıf öğretmeni çocuğun istismara uğradığını fark etmeye başlıyor. Ve Gabriel de ona bundan bahsediyor. İşte annelerin çocuklarına vurması normal mi? İşte annenin kemerin ucunda o metal şey olan kısmıyla sana vurması normal mi? Yani vücudumun kanaması normal mi diye hep öğretmenine soruyor. Ve o gün okuldan sonra öğretmeni bir çocuk istismarı yardım hattını arıyor. Başlangıçta ilgileniyorlar. Çocuğun evine birileri gidiyor ve çocuğun ailesiyle konuşup hiçbir sorun olmadığına karar verip terk ediyorlar evi. Başka bir günde bu sefer de saçında eksikler olarak sınıfa geliyor Gabriel. Kafası gelişi güzel bir şekilde tıraşlanmış ve dudağında bir yarası var. Ve öğretmenine annesinin onu yumrukladığını söylüyor. Yine hat aranıyor, yardım hattı ve yine bir sonuç yok. Ardından Ocak 2013'te yüzünde yuvarlak morluklarla tekrar geliyor ve annesinin ona bir BB tabancasıyla vurduğunu itiraf ediyor öğretmenine.
Daha sonra öğretmeni tekrar vaka çalışanına ulaşıyor. Yani onu denetleyen her çocuğun kendine ait bir birey var. Artık adını hatırlayamıyorum. Hatırlarsam söyleyeceğim. Bu arada bu çalışanın adı da Rodriguez. Ve Rodriguez aslında Fernandez'lerin evini sık sık ziyaret ediyor. Ancak baktığında evdeki çocuklar uygun giyinmiş, sağlıklı gözüküyor. Herhangi bir yerlerinde iz ve morluk yok. Çünkü bildiğiniz üzere Gabriel'in iki kardeşi daha var. Ve onlar çok düzgünler. Ve hani Gabriel'in de sürekli işte hani oyun oynarken işte başka şekillerde kendine zarar verdiğini ailesi savunuyor. Ve ne yazık ki istismarı aslında Rodriguez'in ve hatta öğretmenin fark ettiğinden çok daha kötü bir halde. Ama dediğim gibi hiçbir şey yapılmıyor bakanlık tarafından. Ve Mayıs 2013'te Gabriel annesi ve erkek arkadaşı tarafından vahşice dövülerek öldürülüyor. Peki bu nasıl oluyor? 22 Mayıs 2013'te anne oğlunun nefes almadığını bildirmek için 911 arıyor. Sağlık görevlileri geliyor. Kırık bir kaburgası var çocuğun. Kafatasında kırık var. Eksik dişleri ve vücudunda bu ya BB ya da BB dedikleri emin değilim. Bir silah yaraları var. Ve 911 aradıklarında diyorlar ki çocuğa biz gelene kadar kalp masajı yapın. Ve erkek arkadaşı yaptığını söylüyor. Hani kalbini hissetmeye çalıştım. Hiçbir şekilde hareket etmiyordu falan diyor. Ama tabii ki de yapmıyorlar. Çünkü çocukları zaten kendisi öldürmüşler. Çocuk hastaneye kaldırılıyor. Kaldırıldığında onu taşıyan insanlar ve ilk müdahalede bulunan ekip çocuğun aslında trafik kazası geçirdiğini düşünüyorlar. Çünkü çocuğun durumu gerçekten o kadar kötü. Bu adli tıpta hani kağıtlar oluyor ya, hani buralarında işte nerelerinde var, hani ne gibi yaralar var, ne gibi bulgular var yazıyorlar. İşte o kağıt gerçekten full dolu. Yani çocuğun vücudunda yara olmayan yeri yok. Kırıkları var, morlukları var, istismara uğramış sigara izleri var. Yani çok kötü bir durumda çocuk. Ama hastaneye geldiğinde yaşıyor. Hayatı tutunmaya çalışıyor aslında. Ama maalesef hayatı tutunma mücadelesi sadece 2 gün sürüyor. Ve 24 Mayıs 2013'te kendisi vefat ediyor.
Daha sonra aslında çocuğun aylardır istismara uğradığını ve işkenceye uğradığını aslında gün yüzüne çıkartıyorlar. Gabriel annesinin ve sevgilisinin yanında kaldığı 8 ay boyunca bazen ağzına çorap tıkıyorlar. Ellerini ve ayak bileklerini bağlıyorlar. Ve onu yatak odasındaki küçük bir dolaba kapatıp, kilitleyip orada uyumasını istiyorlar. Ona eşcinsel diyorlar. Bunu da muhtemelen daha önce büyük amcası eşcinsel olduğu için ve onunla yaşadığı için ondan etkilendiğini, onun da bebeklerle oynarken gördükleri için çocuktan işte eşcinsel diye bahsediyorlar. Ona elbise giydirmeye zorluyorlar. Ve gerçekten burası çok korkunç ama küçük çocuğu, evde kedileri var ve o kedilerin yaptığı dışkıyı yedirmeye zorluyorlar, yemeye zorluyorlar. Ve buna ek olarak da Gabriel'in terapisti ölümden önce çocuğun bir akrabasına oral seks yapmaya zorlandığını ve kendini öldürmek istediğini söyleyen notlar da yazdığını söylüyor. Yani bu durumdan hem öğretmen hem sosyal artık ona hani Amerika'da Aile ve Çocuk Bakanlığı denmez büyük bir ihtimal ama hem o kurum hem akrabalar, yani aslında o kadar fazla kişi durumdan haberdar ki ama çocuğu hiçbir şekilde ellerinden almıyorlar. Bunca şeyin anlaşılmasından sonra annesi ve erkek arkadaşı çocuğun öldürülmesi suçundan tutuklanıyor. Anne birinci derece cinayetten suçlu bulunuyor ve ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor. Ve mahkemede hani çok trajikomik olacak ama şöyle bir ifadesi var. Yaptığım şey için ailemden üzgün olduğumu söylemek istiyorum diyor. Keşke Gabriel hayatta olsaydı. Her gün keşke daha iyi seçimler yapsaydım. Çocuklarımdan özür dilerim ve onları sevdiğimi bilmelerini istiyorum diyor. Aynı şekilde erkek arkadaşı da birinci derece cinayetten suçlu bulunuyor ve idam cezasına çarptırılıyor. Ama Kaliforniya'da tüm ölüm cezaları askıya alındığı için o da şu an hapisteymiş. Galiba idam edilmemiş. Ancak sadece anne ve erkek arkadaş da değil, Gabriel'in ölümünde hata bulunan 4 tane sosyal hizmet uzmanı var. Bunlardan birisi Rodriguez demiştim. Geri kalan 3 kişi de aynı şekilde çocuk istismarı ve kamu kayıtlarını tahrif etmekle suçlanıyor. Ve Gabriel o kadar hani bahsettiğim gibi sevgi dolu bir çocuk ki annesi ona bunları yapmasına rağmen birinci sınıfa gidiyormuş ölmeden önce ve birinci sınıftaki aktiviteler hepimiz biliriz işte ana sınıfındaki gibi.
İşte Anneler Günü'nde annesine kart hazırlıyor. Bunları bulabilirsem Instagram hesabımda paylaşacağım yine aynı isimle. Fotoğrafları da oradan bakabilirsiniz. Annesine kart hazırlıyor. İşte annemi çok seviyorum. Yine sevgililer gününde işte annelerine kart hazırlıyorlar. Çocuk aslında annesini çok seviyor. Yani annesinden bu kadar zarar görmesine rağmen annesini sevmeyi hiç bırakmamış. Gerçekten çok üzücü. Yani çok kalp kırıcı bir şey. Ve bütün bunlar başına sosyal hizmetlerden bir çocuk için hani ne kadar veriliyor bilmiyorum ama hadi $1000 olsun. Hani bu 1000 dolarlık meblağ için yapılıyor bu çocuğa. 8 ay boyunca her türlü istismarı ve işkenceyi görüyor. Yani hep hayvan falan derler ya, hani bir hayvan bile yavrusuna nasıl bakacağını biliyor. Hani mesela görüyoruz yolda kediler, köpekler hep yavrularının böyle hani yemiyorlar, önüne getiriyorlar yavrularım yesin diye. Ben bu insanların nasıl bir annelik duygusu olduğunu, nasıl anne baba olduklarını çok merak ediyorum. 2 tane daha çocuğun var. Eğer bakmak istemiyorsan Gabriel'i niye yapıyorsun? Niye dünyaya getiriyorsun? Niye ona bu eziyetleri yapıyorsun? Yani gerçekten çok korkunç. Bu olayı daha ayrıntılı bir şekilde izlemek isterseniz de 2020 idi galiba. 2020 yapımı Netflix'te bir mini dizisi var. Gabriel Fernandez diye. Oradan da izleyebilirsiniz. Çok ayrıntılı anlatmasam da gerçekten bu bölüm çok kalp kırıcı ve üzücü bir bölüm. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin ve her zaman tetikte kalın. Cinayet Güncesi'nden hoşça kalın.